Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşim, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, sizinle seçimle alakalı düşüncelerimi söylemiştim, paylaşmıştım. Seçimle, seçimin arasına bir sıkıntı yaşayacağını, iç savaş gibi, dış savaş gibi ya da deprem gibi bir olayla karşılaşacağımızı düşündüğümü söylemiştim. Ee, Allahu alem. Ve e, aslında benim düşüncem e, yani sıkıntının sadece şu anki deprem bölgesinde değil, o e, harita üzerinde paylaşmış olduğum o üç bölgede olacağını düşünüyordum. Yani e, her şekilde Türkiye'nin e, kollarını, ayaklarını bağlayıp müdahale etme girişi niyeti olduğundan dolayı e, elhamdülillah ki bir depremle e, Allah Celle Celaluhu bizlere acıdı. E, bir depremle kurtulduk bu meseleden ama e, İstanbul'da da e, müdahale edilmesine rağmen büyük bir felaket olmamasının ben Allahu alem bir Evliyaullah'ın mana anla, e, anlamında aleminde kendini feda etmesine bağlıyorum. Allahu alem. E, e, bu süreç e, tabii ki kısıtlı. Bu süreç kısıtlı. O yüzden değerli kardeşlerim, özellikle e, İstanbul'u her şekilde gözetlememiz lazım, gözlemememiz lazım. Her şekilde. Yani her saniye e, tetikte olmamız lazım inşallah. E, bir videoda da e, paylaşmış olduğum, yani abdestsiz yatmayın e, dediğimde e, tabii ki Allah'ın bir hikmeti vardır. O hadis-i şerifte geçen e, abdestli yatan bir insan e, Allah Celle Celaluhu'nun koruma altına alınır. Onun için özel melek yaratılır. Ve bu melek sabaha kadar o kişi için dua eder. Hem de e, ani felaketlerden koruma altına alınır değerli kardeşlerim. Amacımız e, bu niyetle söylemekti. Tabii ki çoğunun haberi yok ve anlamsız geliyor.
Ee, değerli kardeşlerim, her şekilde devletimizi desteklememiz lazım inşallah. Ee, bu zaman çok sıkıntılı bir zaman. Ee, her an her şeyle karşılaşabiliriz değerli kardeşlerim. O yüzden e, Allah Allah'a sığınalım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.